Adana'da iki cinayet olayına karıştığı ve çetelerle işbirliği içinde olduğu için aranması bulunan şahsın yerini tespit eden polis ekipleri tavuk çiftliğine baskın yaptı.
Adana, bir yanıyla kebabın, pamuk tarlalarının, sıcak güneşin memleketi. Ama diğer yanında gece çöktüğünde sokaklarını sessizce sahiplenen bir güç var. Yeraltı dünyası. Burada isimler fısıltıyla anılır. Şirinler, baygaralar, deveciler. Ve bu isimler duyan herkesin aklına kan, şiddet ve korku getirir. Peki bu çeteler kimdir? Nereden çıktılar? Nasıl bu kadar güçlendiler? Ve en önemlisi, devlet bu güçlere karşı nasıl bir mücadele verdi? Şirinler çetesi, demir kafesin içinde. Şirinler, ismini duyan herkesin aklına masum bir çizgi film gelebilir. Ama Adana'da bu isim bambaşka bir anlam taşıyor. Bu çetenin hikayesi küçük sokak kavgalarından başlayıp tam teşekküllü organize suç örgütüne dönüşmesine kadar uzanıyor. Başlangıçta birkaç gençten oluşan grup mahalle kavgası ve ufak tefek haraç işleri yaparken kısa sürede silahlı saldırılar, uyuşturucu satışı ve yasa dışı tahsilat gibi alanlara girdi. Sokakta Şirinler adıyla tanınmalarının nedeni kendi aralarında kullandıkları takma isimlerdi. iki bin yirmi üçte Adana Emniyeti bu çetenin peşine düştü. Operasyon sabaha karşı şehrin dört bir yanındaki yirmi adrese eş zamanlı yapıldı. O baskında ortaya çıkan manzara tüm Türkiye'yi şok etti. Bir apartmanın bodrum katında daracık bir demir kafes. İçinde iki adam haftalardır kapalı tutuluyordu. Suçları, borçlarını ödememek. Günde sadece bir öğün ekmek ve su, tuvalet içinse izin beklemek. Polis, operasyon sırasında ruhsatsız tabancalar, av tüfekleri, yüzlerce mermi, uyuşturucu haplar, elektronik dinleme cihazları ve çelik yelekler ele geçirdi. Yakalanan on beş şüpheliden sekizi tutuklandı. Bu operasyon, Şirinlerin sokaklardaki gücüne ağır bir darbe vurdu. Ancak yerel halk hala geceleri bu grubun geri dönebileceği korkusunu yaşıyor. Baygaralar. Baygaralar, Adana yeraltı dünyasında adını hem korkuyla hem de kanlı hesaplaşmalarla duyurmuş bir aile. Hikayeleri Bedirhan Baygara ile başlıyor. Bedirhan, iki bin yirmi yılında silahlı bir saldırıda öldürüldü. Bu olay sadece bir cinayet değil, Adana'da yeni bir suç döneminin başlangıcıydı. Bedirhan'ın ölümünden sonra liderlik kardeşi Ramazan Baygara'ya geçti. Ramazan, intikam yeminleri ederek örgütü daha da güçlendirdi.
Baygaralar, uyuşturucu ticaretinden haraç toplamaya, yasa dışı silah ticaretinden organize yaralamalara kadar geniş bir suç yelpazesiyle tanınıyor. iki bin yirmi ikide gerçekleştirilen Kafes Operasyonu'nda Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye'de onlarca adrese baskın yapıldı. Operasyon sırasında piyade tüfekleri, makineli tüfekler, tabancalar ve binlerce mermi ele geçirildi. Ayrıca Cenk Çelik isimli bir kişinin öldürülmesiyle ilgili olarak yirmi şüpheli gözaltına alındı, on beşi tutuklandı. Baygaraların bir diğer özelliği, kendi içlerinde sözde mahkeme kurmaları. Kendi bölgelerinde işlenen suçlarda veya çıkan anlaşmazlıklarda kendi kurallarına göre yargı dağıtıyorlar. Bu da onlara yer altında hem korkulan hem de saygı duyulan bir güç kazandırıyor.
Deveciler, lüks ve kan arasında. Deveciler liderleri Cumali İncesoy ile tanınır. Cumali dışarıdan bakıldığında lüks araçlara binen, pahalı kıyafetler giyen, gösterişli düğünler düzenleyen bir iş insanı gibi görünüyordu. Ancak perde arkasında haraç, cinayet, silahlı saldırı, uyuşturucu ve silah ticaretiyle anılıyordu. iki bin yirmi iki yılında dört ilde ve K K T C'de yapılan eş zamanlı dev operasyonda Cumali İncesoy, oğlu Y İ ve kırk bir adamı yakalandı. Baskınlarda Kalaşnikovlar, Uzi tipi makineli silahlar, onlarca ruhsatsız tabanca, yüzlerce mermi, sinyal kesici jammer cihazları, sahte kimlikler ve uyuşturucu maddeler bulundu. Savcılık, Cumali ve oğlu için dört kez ağırlaştırılmış müebbet istedi. Ancak davanın ilk duruşmalarında bazı tutukluların tahliye edilmesi, kamuoyunda adalet var mı tartışmalarını alevlendirdi. Devecilerin gücü sadece silah ve para değil, aynı zamanda şehirdeki sosyal bağlardan da geliyordu. Tanıdıkları, iş yaptıkları ve bazı çevrelerdeki nüfuzları sayesinde yıllarca ayakta kalmayı başardılar. Ama operasyon sonrası bu ağ ciddi şekilde zayıfladı. Şirinler, Baygaralar, Deveciler. Üç farklı yapı, üç farklı liderlik tarzı ama ortak bir özellik: şiddet, korku ve yasa dışı kazanç. Polis operasyonları bu gruplara büyük darbeler vurdu. Liderler tutuklandı, silahlar ve mallar ele geçirildi. Ama Adana'nın suç haritasında boşalan yerler her zaman yeni oyuncular tarafından doldurulmak istenir. Bu yüzden isimler değişse bile gölgeler aynı kalır ve Adana sıcak yaz gecelerinde hala bu hikayelerin yankısını taşır. Sence bu çeteler gerçekten yok edildi mi yoksa sadece isim değiştirdi mi?